Ya şimdi şu ülkede özgür bir şekilde yaşıyorsak, özgür bir şekilde dolaşıyorsak, bu dolaşmanın her şeyin bir bedeli var. Biz bu bedeli fazlasıyla ödedik ve biz bu cumhuriyeti hak ettiğimize inanıyorum. O yüzden var olsun Türkiye Cumhuriyeti, var olsun ülkemiz.
Çok güzel şey, anlam ifade ediyor. Yani kelimeler yetmez ama çok güzel şeyler ifade ediyor. İyi ki Cumhuriyet var, iyi ki biz varız.
Bence askerlerimizin savaşıp Cumhuriyeti kurmasını ifade ediyor. Yani çok önemli bir gün bence.
Kolay kazanılmadı buralar. O kadar şehit verdik. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde çok şehit verdik, savaştık. Kolay kazanılmadı.
Tabii büyük anlam ifade eder. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Ulu Önder Atatürk'ümüzün bize armağan ettiği vatan topraklarının düşmanlarımızdan işgalini son bulmasını ve bize bu cennet vatanı armağan etmesi demektir. Kısaca söyleyeceklerimiz bunlar.
Nice bayramlara, nice yıllara nasip eylesin.
29 Ekim işte Atatürk zamanında yani fazla zor kazanılmadı. Yani herkes savaşmakla şey oldu.
Cumhuriyetin demokrasi halkın halk tarafından idare edilmesi ifade ediyor.
Ya Cumhuriyet demek 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı demek, yani vatan. Vatanımızı korumak demek yani, tamam mı? Bu vatan savaşla kazanıldığı günü kutlamak yani.
Her şeyin bir anısı var. Evvel biz okula giderdik. Köyde okul vardı. Bayrağına çıkardım, demiridi. Bayrağını ben takardım. Ama her şeyi unutturdular. Şimdi şu an ne bayrağı kaldı ne bir andım, Türk'üm doğruyum, o kaldı. Bitirdiler hepsini.
Atatürk'ün gençliğe bırakmış olduğu bir devlet ve bu devletin de ilelebet payidar olacağını düşünüyorum ben. Gençliğin de umarım düzgün yollarda, güzel yollarda ilerleteceğini düşünüyorum.